Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ya düzgün konuşsana lütfen.
Ben konuşamıyorum ki düzgün.
Ya konuş hadi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bunu boyayacağım.
Boyayacaksın mı?
Hı hı.
Ne diyorsun?
Boyayacağım. Bunu ben yaptım. Mükemmel değil mi?
Evet arkadaşlar, demeye çalışıyor ki kurabiye süsleyecek yılbaşı için. Gingerbread cookie.
Bakalım şimdi nasıl yapabilirim.
Bunları ben yaptım bu arada. Çok güzel olmamış mı?
Tamam. Şimdi başlıyorum.
Ne yapıyorsun?
Düğme. Bu biraz azalmış.
Böyle. E sen nasıl yapıyorsun? Bunlardan bakıyor bu arada. Konuşamıyorum ki. Ya hepsini benden özendin değil mi? Ben de Google'dan baktım. Bekle, ben kendiminkisleri göstereceğim.
Sen nasıl öyle mesela şu papyonu falan yaptın ya?
Yaparak.
Çok zor değil mi ya?
Yo, çok kolay. Bunu kendin tasarlıyorsun bence, çünkü ben hiç sarı bir şey yapmadım öyle. Aa, burada yanlışlıkla şey çektim. Dikey. Neyse bir şey olmaz değil mi? Tripodu da getirseydin. Bence oldu bu arada. Bundan güzel.
Hayır, ben onu da yapacaktım daha güzel. Sonra çapak böyle yaptıydı. Daha bir şeyler ekleyeceğim. Bir dakika. Dur, bu azdı.
Ne alaka lan?
Yeşil daha çok yakışacak.
Bu ne? Don mu?
Hı hı.
Bu bitti.
Şimdi ağaç yap, sonra da yıldız.
Ha, bunu buraya mı koyuyorum?
Evet.
Şimdi ağaç mı yapacağım? Bu mu? Bu, bu nasıl şey?
O yamuk ya. Düzgün ağaç seç. En iyisi o.
Güzel.
Sonra yıldız yap. Yıldız da
Yıldızı boyayacağım sarıya.
bunu mu seçtin? Biraz kalın ama.
Aha.
Bir tık kalın oldu. Dün aceleyle yaptığımız için. Ve dün normalde bugün bir Ocak ama dün süslemeden direkt yediğimiz için O Ses Türkiye izlerken bugün süslüyoruz. O yüzden biraz da az. <laughs> Ya ne yapıyorsun?
Gelmiyor.
Birazcık özensene, sen çok hızlı yapıyorsun ondan öyle.
Gelmiyor çünkü. Üstten bastırınca hiç gelmiyor.
Ben nasıl yaptım o zaman? O zaman alttan bastım.
Oradan da gelmiyor.
Ben nasıl yapmışım?
Bu azalmış bayağı.
Tamam, bitsin zaten. Sen yıldız çizmeyi bildiğine emin misin?
Evet. Ama bu çok küçük, o yüzden çizilmiyor.
Ben nasıl çizdim o zaman?
Çizememişsin ki sen haç gibi bir şey yapmışsın.
Sus ya. Hani? Yo. Çizmişim var. Bu olmuş da bu bir tık olmamış.
Bu daha güzel.
Tamam. Adam yuvarlak çizdi.
Ya.
Sarı neden dışlanıyor?
Bunu da kullanacağım.
Ben dışlamışım biraz.
Ben bu yıldızı şey yapacağım. Galatasaray yıldızı. İçine Galatasaray yazacağım.
Ben yapabilirsem logosunu çizeceğim de.
Köşelerine şey yap. Oha mantıklı. Ben yaparım.
Bitti.
Buraya koy. Konuşamıyorum.
Logosu bunlarla zor. Bak sen bunun gibi nasıl çiziyorsun? Benimkisi böyle oluyor.
Çünkü ben yavaş yapıyorum. Sen o kadar özenmiyorsun.
Ee, şimdi
Bence benimkiler güzel oldu gibi ya. O kadar kötü değil değil mi?
kırmızı.
Senin en iyisi şu ağaç oldu bence.
Tamam. Bak.
Sabitlenmiyor telefon. Alacağım şimdi.
Bak Galatasaray'ın ilk logosuna benzedi.
Bu neden?
İlk logosu böyle Galatasaray'ın.
Arkadaşlar.
Şimdi
Of. Şunu tutsana, ben Monster içmeye gidiyorum.
ya olmuyor ya.
Hava kararmış.
B biraz kötü oldu.
Bir dur, Monster içeyim mi?
Bekle. Zaten bitiyor.
Da, ha evet doğru. Son değil mi senin?
Hı hı, İki dakika şuraya bir şey çizeceğim de.
Bunu editleyeceğiz mi?
Bilmiyorum.
Konuşamıyorum. Bence gerek yok.
Ayıcık çizdim. El sallıyor.
Hani
Bak eli da kafası.
ne alaka lan?
Evet. Şimdi içini sarı kırmızı boyayacağım.
Bitti.
Tam bunu da koy, koyalım, puanlasınlar kiminkiler daha güzel.
Hı. Bu dördü benim buna aceleyle yaptım. Aslında ben ona kıyafeti yapacaktım da.
Evet arkadaşlar, bunlar Hüseyin'in yaptıkları. Bunlar da benim yaptıklarım. Hangisi daha güzel puanlayın.
Hı? Bitti mi?
Ne bileyim.
Bitti. Ha, görüşürüz. Abone olun. Bir abonelikten çıkmış.
<laughs>
Kim çıktıysa artık. Hadi abone olsun.
Şey, he, he, bu videoya
on like gelir mi? on.
gelirse brownie yapımı. <laughs>
Evet, gelirse brownie yapımı.
Brownie yapıyoruz vlog.
Ben yapacağım.
Yo, ben
Hayır, ben kurabiyesini mi yapacağız? Yoksa kek mi?
işte o kura, üstü kurabiyeli olandan.
Ha. Tamam. Hadi görüşürüz.
Bildirim aç.
Evet, bildirimi açın ya.
<laughs>
Geçen gün üç video birden yükledim. Biri Shorts'ta bir günde beş yüz görüntülenme almış.
Bence iyi. Daha çok izleyin ama.
Bence de. Ama beş like gelmiş. Like az.
Şey, tatile, tatile gidiş vlogda daha çok like vardı.
Aa, sen şeyleri sen şeyleri yapsana. Hani şu öbür Dubai çikolatası Tuğba'nınkinden falan da kesit al.
Tamam, onları da atacağım ben.
Hadi görüşürüz. Kapat.
El sallasana lan.
Hadi görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar.